X kare gördüğümüz yere 64 dersek pozitif olduğu için karekökünden artı 8 gelecektir. 2 çarpı 8 16 eşittir. 8 bir daha 9 olduğu için f9. Bu sefer x kareye 9 diyecek olursak f9 oldu. Karekökünü aldığımızda x eşittir 3'tür. 2 çarpı 3'ten 6 oldu. 3 artı 1'den 4 geldi. Yine x kare eşittir 4 dediğimizde karekökünü aldık, x eşittir 2. 2 çarpı 2'den burada 4 var. Şurada da 2 artı 1'den 3 var. Şimdi taraf tarafa çarptığımız zaman şuradaki f9 f9'u götürdü. F4 F4'ü götürdü. Sol tarafta 16, 6 ve 4 var. 2 üzeri 4 çarpı 2 çarpı 3'tür. Diğer tarafta da 2'nin karesi var. Burada bir de F64 var sol tarafta. Eşittir. Sağ tarafta da F3 var. O da 2 üssü 7'dir. Şimdi burada üst tabanlar aynı oldu mu üstler toplanır. 2 üssü 4, 2 üssü 1 ve 2 üssü 2 topladığımızda üstleri 2 üssü 7 yapıyor. Bununla sadeleşti. F64'ü yalnız başına bırakırsak burada 1 vardı. 3'e böleriz. 1 bölü 3 olur. Doğru cevap E seçeneğidir.